Veri tabanı aynı özellikteki verilerin belli formatlarla toparlanarak bir araya getirildiği, erişim metotlarının belirlendiği, aralarında ilişkilerin düzenlendiği bir depolama sistemidir. En çok kullanılan veri tabanları Oracle, DB2, MySQL ve MS SQL Server olarak geçer. Günümüzde en çok kullanılan programlama dilleri özellikle Microsoft .NET teknolojileri çevresinde kullanılmaktadır. Buna bağlı olarak C, C Sharp, C++, Java kullanılmaktadır. Mobil yazılımlar oldukça aktif bir şekilde önümüzdeki yıllarda parlayacaktır. Java ise geçmiş yıllarda olduğu gibi günümüzde de popülerliğini sürdürecek bir yazılım türüdür. Yazılımcılar özellikle teknolojiyi takip etmek, teknolojinin içinde kalmak ve yenilenmek özelliklerine sahip olmalıdır. Global sertifikalar yetkili eğitim merkezlerinde yapılır özellikle. Kurumumuzda bir yetkili eğitim merkezidir. Belirlenen zaman içinde sınavlara girerek minimum 70 alarak sertifika sahibi olabilir. Yazılımcılar ortalama olarak seviyelerine göre 300 ile 500 saat arasında eğitim alabilirler. Web servisleri, Microsoft .NET teknolojileri, ASP.NET web uygulamaları gibi eğitimlerle yazılımcı olabilirler. Kurumsal ve orta ölçekli şirketlerin bilgi işlem bölümlerinde ve yazılım departmanlarında çalışabilirler. Freelance olarak çalışabilirler. Danışmanlık ve teknoloji şirketlerinde yazılım üretebilirler. Ünvanları yazılım uzmanı, yazılım sorumlusu, sistem analist, bilgi işlem sorumlusu, veri tabanı uzmanı, veri tabanı yöneticisi gibi olabilir.